Yani şu duvarı biz kendi çabalarımızla çektik. Suyun içi var. Suyun içi var. Şurada alalım abi. Suyun içi. Her şey yukarıya aldım. Genelde Gel abi. Çek abi bu tarafları çek gel. Şuna bak abi. Şuna bak. Yani buralar daha çok doldu görsen.
Ben hallediyorum hemşerim. Hallediyorum.
Yağmur ya. Gel Hasan abi. Hasan abi gel. Gel. Gel abi.
Komple su. Ya bayağı
Yani arabanın içerisinde çocuklar falan da var. Ölebilirlerdi.
Çocukları zor kurtardık.
Tavana kadar su olmuş yani.
İçi komple suydu, komple.
Ahi Mesut Bulvarı üç yüz kırk dört binamız burası. Her yağmur yağdığında yani bura diz boyu su. Yani rezillik diz boyu. Belediyeye de aradık, söyledik. Yani hiçbir faaliyet yok ya. Kazıyorlar, geliyorlar, yapıyoruz diyorlar. Hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi her yer su oldu. Her yer suyla doldu. Yani eşyalar meşyalar hep rezil kepaze. Yani artık belediyeden veyahut da yetkili kim ilgileniyorsa yani bir şeyler yapmalarını istiyoruz. Yani sürekli arıyoruz. Yok ora diyor bizim değil, yok bura diyor bizim değil. Yani artık biz yapacağımız bir şey yok ya. Yani birkaç kişinin ölmesi mi lazım burada? Yani bilmiyoruz. Yetkililere duyuruyoruz bunu. Lütfen yardımcı olsunlar. Panolarımıza kadar su doldu. Asansör dairesine kadar su doldu. Yani görebilirler de, videolarda görüntülerimiz de var. Her şeyimiz var. Artık yetkililerden bir yardım, artık yapacak bir şeyimiz yok ya. Biz elimizden geleni yaptık. Setimizi kendimiz çektik. Her şeyimizi kendimiz çektik. Yani ama sonuçta hiçbir şu büyük logolar bir yapsalar, şey yapsalar sıkıntı olmayacak. Yani biz de mağdur olmayacağız. Yani belediyede başka bir kur-, diğer binalarla uğraşabilir. Yani yardım et, edilmesini istiyoruz. Bu kadar, daha ne diyebiliriz ki? Asansörü şu an kullanamıyoruz. Kapattık. Elektrik panosunun önüne set çektik su dolmasın diye. Birisine bir şey olmasın diye. Can, canımıza bir şey olmasın diye. Çoluk çocuk var burada sonuçta. Ailemiz var. Her şey mahvoldu gitti. Bilmiyoruz ne yapacağız ya.
Bu bizim üçüncü basışımız. Halen devam ediyor. Halen daha bir zarar tespiti getiriyorlar, götürüyorlar. Halen bir zarar tespitimizde bir şey yapamıyoruz. Bu e, ben evimi ikinci, üçüncü sefer yaptırışım. Kendi cebimden yaptırdım. Sürekli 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 aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. E, buna bir çözüm bulmasını istiyoruz. Belediye ya ASKİ'de ya da itfaiyeden hangi kimde şey diyorsa bir çözüm bulmasını istiyoruz.
Zarar ne boyutta? Bina
Zarar ne boyutta? Bina olarak e, gördüğünüz gibi zaten kayıtlara da aldınız. E, parkem gitti, makinelerim gitti, çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, komple e, halılarım gitti. Bu yani defalarca defalarca yaşadığımız bir olay. E, yetkililerden yardım talep ediyoruz. Yetkililerden bir an önce bu çözüme çare bulmalarını istiyoruz. E, ben de zaten on beş Temmuz gazisiyim.
E, ben de memurum ama e, bu şekilde bu şekilde çalıştığımız bütün maaşlarımızı, şeyimizi evde oturacağımız yere, rahat keyfimizi çıkaracağımız yere bunlarla uğraşıyoruz. Her yağmurda, her şeyde aynı sıkıntılar çekiyoruz. Yani binaca sakinlerimiz de aynı, biz de aynı. Bütün sıkıntıyı böyle her sene çekmek zorunda kalıyoruz. Evet, asansörümüz patladı şu an. Ee, şu an asansörde zarar tespiti ne olduğunu görmedik ama belediye şeyden, itfaiyeden geldiler, baktılar. Asansörümüzün yukarı tavana vurduğunu gördük. Yani olay bu şekilde. Yani bu mahallede genel olarak her sene aynı sıkıntıyı çekiyoruz. Altyapının yenilenmesini istiyoruz biz burada. E, yetiştirmiyor altyapımız burada bizim. Sürekli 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 aynı sıkıntıyı yaşıyoruz. Yani mahallece olarak yaşıyoruz. Altyapımız yetiştirmiyor.